Atatürk Havalimanı'ndayız ve Eurofighter uçuracağız. Evet, ilk Eurofighter uçuran sanal pilot olarak olaya girişiyorum.
Sukhoi Tower, Eurofighter Echo Victor ready at runway 05.
Ne yapacağız?
East departure.
Köprülerin altından geçe geçe İstanbul Boğazı'nda ilerleyeceğiz. Şimdi hafif hafif gazı vereyim. El frenini çektim. Deniz manzarasından doğru gidelim. Dehşet bir süratle gidiyor Eurofighter. Yani F-35'ten daha, daha hızlı bir uçak. Ama F-35'teki görünmezlik olayı maalesef Eurofighter'larda yok. Şöyle Ayasofya'nın oradan bir geçelim. Ne? Eurofighter'la İstanbul Boğaz Köprüsü'nün altından geçen ilk pilot olaraktan. Haydi yavrum. Evet. Çok hızlı gidiyorsun be. Yavaş. Uçağın freni nerede? Hava freni tuşunu bulamadım. Henüz. Ayt. Ayt. O, tamam, onu da geçtim. Bir köprü daha kaldı. Ya çok hızlı gidiyor ama yönlendirmesi, o işi tam beceremedim. Fazla zorlayınca pilot bayılıyor. Bakın şu altta G yazıyor. G. G şu an 2-0 bakın. Onu biraz kastığım zaman 7 oldu, 8 oldu. Bakın birazdan gözüm kararır. Hem de karardı. Şu anda bayılacak gibi oldum. Gözüm karardı. İnşallah ölmem. Çünkü geçeceğim bir köprü daha var. Hop. Fazla zorlamadan. Bak. Fazla zorlamadan.
Pilotumuzu, yani beni, sanal pilotunuzu. Aha, bayılma, bayılma, bayılma. İşimiz var da. Bir köprüyü daha geçeceğiz. Şöyle gidelim. Yavrum be. Haydi. Haydi. Kabinden bakalım. Kokpitten bakalım. Kabin nereden çıktı? Şöyle. Verelim biraz şeyi. Gazı. Yeni köprümüzün altından geçiyoruz. Geçtik. Evet. Dehşet bir süratle gidiyor. Uçak. Jet Fighter. Jet Eurofighter. Aha, yine gözümüz karardı. En son yapılan köprümüz. Şöyle bir üzerine geçelim. Evet, modellenmiş bununla buralar. Ve yollar sebebiyle kesilen ormanlar. Şekil A'daki gibi. Şöyle bir üzerinden geçelim. Aslında savaş pilotları he he yapmaz. Yapar. Bu simülasyondaki eh eh yapıyor. Aslında yapmaları lazım. Yapması lazım değil. Yani simülasyonu yapan kişinin böyle kesik kesik üflerler. Bayılmamak için. Eh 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 yapmazlar. Burada eh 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 yapıyor.
Bu şekil hava vererek kısa kısa kuvvetli kuvvetli G kuvvetinin verdiği etkilerden kurtulmaya çalışıyorlar. Aç, aç. Kız Kulesi, Kız Kulesi. Onun üstünden geçelim. Allah, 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 gidiyoruz. İnişte ufak bir teknik problem yaşadık. Tabii daha uçağı nasıl indireceğimi bilmiyorum. Hatta hava freni nasıl yapılır bilmiyorum. Manuelini falan. Okuyamadım. Şimdi 3 tane köprünün altından geçtik. Aslında Eurofighter değil de F-35 olsa daha iyi olurdu ama hiç yoktan iyidir diyorum ben. Vatana millete hayırlı olsun. Eurofighter. Daha iyilerine ülkemiz kavuşur inşallah. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.